Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 2. Grupta Bitexen Düzcespor deplasmanda ligin son sırasında yer alan ve bu haftaya kadar sadece bir galibiyet alabilen Çarşambaspor'a mağlup oldu. 2-1 biten maçta goller 16. dakikada Mustafa Pınar ve 83. dakikada Sefa Yıldırım'dan gelirken
Maalesef çok gol kaçırdık.
Düzcespor'un tek golü 88. dakikada Recep Kalkan'dan geldi.
Gol. Gol geldi. Recep dakika 87. Daha çok var. Futbola karşı uzun bir süre. Recep'in attığı gol var.
Düzcespor'da 90. dakikada Erdi Kasapoğlu kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Bu skorla Düzcespor 36 puanla ligin ilk yarısını lider olarak kapatırken İskenderunspor'un galibiyeti sonrası arasındaki fark 1'e indi. Çarşambaspor ise 13 puana yükseldi ancak son sıradan kurtulamadı. Ligin ikinci yarısı 16 Ocak'ta oynanacak maçlarla başlayacak.